Sevgili dostlar merhaba. Cinsel hayatın önemli bir kısmı aslında buzlu yolda araç kullanmak gibi riskler teşkil ediyor. Bunların başında tabii ki korunmamızı gerektiren durumlar var, riskli durumlar var. Bunlar cinsel yolla bulaşan hastalıklar ya da istenmeyen gebelik riski gibi. Bu önemli bir konu ve bu konuyla alakalı doğru bilgileri psikoterapist Doktor Cem Keçe ile birlikte konuşacağız. Evet hocam, güvenli seks diyeceğiz. Hani güvenli araç kullanmak gibi güvenli bir şekilde sevişmek de önemli. Bu seksteki güvenliği şöyle bir açar mısınız? Neden önemli?
Önce en son söyleyeceğimiz en başta söyleyelim. Güvenli seksin tek bir yolu var, tek eşlilik.
Evet.
Onu baştan bir söyleyelim. Tek eşlilik en güvenli seks yöntemidir. Çünkü bunun dışına çıktığımız zaman buzlu yollarda hız yapan bir araba gibi oluyoruz ve ne olacağı da belli değil. Mesela prezervatif kullanıyoruz ama bazı hastalıklardan bizi korurken bazılarından korumuyor. Ve biz en iyi bildiğimiz yöntemi kullandığımızı düşünüyoruz. Mesela ben kendimi kontrol edebilirim deyip geri çekiyoruz. Ama çekme zamanını doğru ayarlayamayınca istenmeyen gebelikler ortaya çıkabiliyor. O nedenle güvenli seks aslında bizim cinsel anlamda şehvetimizin de kaynağı. Çünkü kadın kendini güven içinde bir erkeğe teslim edebilirse, erkek de kendini seks yaparken güçlü hissetmenin yanında güvenli hissederse o ilişkiden mutluluk ve haz doğuyor ve bu sürdürülebilir bir haz oluyor. Çünkü anlık zevkler, anlık hazlar her zaman vardır. Ama sürdürülebilir olması için ilişkinin güvenli olması gerekiyor. Tabii ki ötekine güven, mesela baktım çok temizdi, güvendim. Şimdi böyle bir cümleyi kullanan bir insan yanlış bir şeyin içine girecek. Çünkü cinsel yolla bulaşan hastalıklar suratına baktığınızda, cinsel organına baktığınızda anlaşılabilir durumlar olduğu gibi anlaşılmayan durumlar da var. Mesela insanlar cinsel yolla bulaşan hastalık deyince şöyle düşünüyorlar. İşte vajinasına baktığımda, penisine baktığımda o hastalığa dair belirtileri görürüm. Suratına baktığımı görürüm. İşte bakımından, temizliğinden anlarım. Yok böyle bir şey. Hepatit C'yi mesela nasıl anlayacaksınız? AIDS'i nasıl anlayacaksınız? Ha, son evresine gelmişse anlaşılıyor ama zaten <laughs> o hale gelmişse de seks yapacak durumdan çıkmış oluyor. O nedenle güvenli seksle ilgili cinsel mitler, hurafeler ve cinsel şemalar da var. Yani bakarak anlaşılmaz bu. Kan testi yapılabilir. Bir doktor muayene edebilir. Ondan sonra güvenli olabilir. Ama güvenli seks için birinci cümlemiz neydi? Tek eşlilik. İkinci cümlemiz de cinsel eğitim.
Üçüncü cümlemizde sağlıklı başlayan ilişki formunda seksin ilerlemesi. Yani seks üstüne kurulan her ilişki aslında güvensiz bir ilişkidir.
Sevgili dostlar, bölüyorum. Fakat katıl özelliğimizden bahsedeceğim size. Sempozyumlarımızı, kongre sunumlarımızı ve webinarlarımızı katıl özelliğini aktifleştiren izleyicilerimiz özel bir panelden izleyebilecekler. Bundan sonraki bütün panellerimizi, webinarlarımızı ve kongre sunumlarımızı bu bölümde size özel videolar şeklinde bulabileceksiniz.
Ve çok özel videolarımızı da katıl özelliğiyle izleyebileceksiniz. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Çünkü barda tanıştın, hoşlandın, beğendin, karşılıklı bir arzu ve çekim oluştu ve o arada başlayan o ilişkide ne kadar güvenlik olabilir ki? Ama hani eskilerin tabiriyle yavaş yavaş önce bir parkta dolaşsanız, sonra bir el ele tutuşsanız, sonra muhallebiciye gitseniz, değil mi? Yavaş yavaş işler ilerlese o zaman ne oluyor? Konuşurken, iletişim kurarken belli veriler gelmeye başladığında arada önce bir duygusal güvenlik, sonra fiziksel güvenlik, sonra ruhsal güvenlik, sonra zihinsel güvenlik, sonra eterik güvenlik derken beş bedenimizle kendimizi güvende hissediyoruz. Ve o zaman tek eşli ve sağlıklı bir cinsel ilişki yaşayabiliyoruz. Ama bunlar olmadı mı risk alıyoruz.
Ya tam bunları soracaktım, siz çok güzel özetlediniz. Güvenlik dediğimizde sadece cinsel yolla bulaşan hastalıklar gelmemeli. Kişinin karakterine yönelik güvene de ihtiyacımız var. Ya karşımıza psikopat biri de çıkabilir.
Tabii ki.
Bize şiddetin farklı türlerini uygulayabilir. Ekonomik, psikolojik, sözel ya da cinsel şiddet. O yüzden güvende hissetmek için aslında kriterlerimizi biraz böyle geliştirmemiz lazım. Ama biz tekrar korunma yöntemlerine geri dönecek olursak, istenmeyen gebelikler için de pek çok korunma yöntemi var. Hormonal yöntemler ya da işte bir takım bedensel müdahalelerle vücuda yerleştirilecek yöntemler. Bunları şöyle bir kategorize edecek olursak gebelikte korunmak için nelere dikkat etmek lazım?
Birincisi prezervatif ya da halkın tabiriyle kondom kullanılması. Özellikle tanımadığımız, yeni tanıştığımız seksüel bir ilişki yaşayacaksak prezervatif çok önemli. Hatta prezervatifi oral seks yaparken bile takılmasında fayda var. Çünkü prezervatif gerçekten pek çok cinsel yola bulaşan hastalıktan kişiyi koruyor. Birinci yöntem bu. Ve prezervatif takmayla ilgili şöyle bir ön yargı da var. İşte takınca hissetmiyorum şeklinde. Prezervatifle ilgili şunu söyleyeceğim. Bir, penisinize uygun bir prezervatif bulun. İki, kayganlaştırıcıyı penisinize sürün. Üstüne prezervatif takın. Üstüne tekrar kayganlaştırıcı sürerek girerseniz o hissizliği çözersiniz. Ama bu bize angarya geliyorsa Cinsel yola bulaşan bir hastalığın tedavisi çok daha büyük angarya olacaktır. Bunu unutmayalım. İkincisi haplar vardır. Doğum kontrol hapları vardır. Bunlar düzenli kullanıldığında kadınları istenmeyen gebeliklerden koruyacaktır. Onun dışında doğum yapmış kadınlarda, cinsel hayata aktif olan kadınlarda spiral takılması vardır ki bu üç yöntem en sık kullanılan yöntemlerdir. Ve spiral takılması kadının kafasını rahatlatır. Çünkü hap kullanmayacaktır. Erkeğin kafasını rahatlatır, prezervatif kullanılmayacaktır vesaire. Ama bunun dışında işte aylık iğneler de vardır. Ve bütün bunlara rağmen dediğimiz gibi kafamızın rahat olması gerekir. Fakat hani çok tutkuluydum, çok sarhoştum ve bir şekilde istenmeyen bir ilişki yaşandı ve ben işte hamile kalmaktan korkuyorum ya da birlikte olduğum kadının hamile kalmasından korkuyorum gibi bir durum varsa da ertesi gün hapları çıktı. Ama maalesef ertesi gün hapını bir doğum kontrol yöntemi olarak kullanan bir millete dönüştük. Şu an mesela eczanelerde en çok satılan hapların başına ertesi gün hapları geliyor. Ne gerek var? Ertesi gün hapı acil durumlar içindir. Ama biz onu rutine bindiriyoruz. Yani el freni çekmek mesela acil bir durumdadır. Ama sürekli el freni çekik bir arabayla gidemezsiniz. O nedenle bu korunma yöntemleri hakkında doğru bilgilerin alınabilmesi için dediğim gibi cinsel terapiste başvurmak mümkün, bir jinekoloğa başvurmak mümkün, bir üroloğa başvurmak mümkün. Ama kafanıza göre takılmayın ve lütfen bedeninizi koruyun. Çünkü beden hastalandı mı ruh da hastalanır.
Bizim federasyon olarak üzerinde çok durduğumuz ve önemsediğimiz bir konu daha var. Hatta birkaç kamu spotu yapmıştık. HPV konusu. Ve HPV'den korunmak da çok önemli. Bunun için dikkat edilmesi gerekenler ve işte aşı vesaire gibi süreçlerle ilgili de biraz bilgilendirir misiniz?
Tabii ki HPV şu an bir veba gibi yayılıyor. Çünkü kişi karşı tarafın vücudundaki mikroptan habersiz bir şekilde birlikte olduğunda o mikrobu alabiliyor. Aldıktan sonra kadınlarda rahim ağzı kanserine de yol açabiliyor ve erkeklerde de siğiller ortaya çıktığında çok kötü bir görünüm ortaya çıkıyor ve HPV tedavi edildikçe tekrar tekrar ortaya çıkabiliyor. Bağışıklık sistemiyle birlikte vücut daha fazla atak geçirebiliyor. O nedenle HPV'den korunmanın birinci yöntemi en başta söylediğimiz gibi tek eşlilik ama ikinci yöntemi de var. Şu anda 9'lu aşı adını verdiğimiz HPV aşıları çıktı. Ve bu aşıları mutlaka cinsel hayat aktif olmadan önce gençlerimize yapmak zorundayız. Sadece kızlara değil, erkeklere de yapılması gereken bir aşı. Çünkü HPV aşısı kadını da koruyor, erkeği de koruyor. O nedenle bu aşıların cinsel hayatına başlamadan önce yapılıyor olması, cinsel hayatı aktif ama çok eşlilik riski taşıyan ilişkilerde bu aşının mutlaka yapılıyor olması lazım. Çünkü HPV'yi aldıktan sonraki tedaviler mümkün ama atak geçirme, tekrar tekrar etme durumu söz konusu ve bu güvensizliği de beraberinde getiriyor. Çünkü HPV aşısını yaptırmadan Bir korunmasız ilişki yaşanmışsa bu size bulaştığında ve siz evli biriyseniz bunun açıklaması çok kolay olmuyor. Çünkü bu bir aile faciasına da dönüşebiliyor. O nedenle HPV bir veba gibi yayılmaktadır ve bununla ilgili iki temel korunma vardır: aşı ve tek eşlilik.
Bir de son olarak hani kafa yakan sorular var. Bizim de pek çok çektiğimiz buna benzer sorularımız oluyor. Bu sorular içerisinde yer alan, örneğin işte vücuduma bu temas ederse hamile kalır mıyım? Üzerime havlu attı işte hamile kalır mıyım? Ya da banyoda HPV bulaşır mı? Klozetten cinsel yolla bulaşan hastalık geçer mi gibi böyle çok fazla soru var. Bunların büyük bir kısmı obsesif düşünce mi yoksa cinsel yolla bulaşan hastalıklar temasla farklı şekillerde de geçer mi?
Tabii ki bilinen 40'tan fazla cinsel yolla bulaşan hastalık var. Her birinin bulaşma yöntemi birbirinden farklıdır. Ama genel anlamda cinsel yolla bulaşan hastalıklar cinsel temasla, yani penis vajina birlikteliğiyle ve kan yoluyla bulaşır. Kan teması gerekir. O nedenle kabaca böyle bulaşır ama onun dışında temasla bulaşan hastalıklar da vardır. Ama bunları birbirine karıştırmamak gerekiyor ve o nedenle de önemli olan hijyene dikkat etmek, tek eşliliğe dikkat etmek ve öncesinde HPV gibi korunma yöntemi varsa da bunları uygulamak
Çok da böyle takıntılı düşüncelere girmemek lazım diyorsunuz.
lazım.
Evet. Bu videoda önemli bir konuyu, cinsellikte güvenlik ve korunma konusunu sizlerle paylaştık. Sizler de lütfen görüşlerinizi, yorumlarınızı bizlerle paylaşın. Hoşça kalın.